Ses kontrol orada çalışıyordu.
<laughs> Ses kontrol.
Neyse.
Evet.
Merhaba. İki Kafa Bir Rota takipçileri.
Merhaba.
Yine biz harika bir uyum içerisindeyiz gördüğünüz gibi ama bu tamamen tesadüfi.
Hepsi tesadüf. Ama hepsi tesadüf yani. Hiçbirinin birisiyle bir tek şapkanım vardır.
Ya mayomuz,
O da onu özel yapıldı ama diğerlerinin
şapka tamamdı ama yani şu anki yani <laughs> tamamen hani ben girdiğinde zaten Neslihan şoka girdim yani. Olamaz böyle bir şey dedim.
vallahi ben de yolda gördüm, şok oldum. Fermuarı çekip buraya kadar öyle geldim. <laughs> Sürpriz olsun diye.
Biz bugün ayın kaçı? 30 Kasım.
30 Kasım.
Evet, 30 Kasım. Şimdi Osman Bey'deyiz. İstanbul Osman Bey'deyiz. Biraz sonra birkaç tane daha arkadaşımız gelecek ve değişik bir rota yapacağız.
Misafirlerimiz var bugün.
Misafirlerimiz gelecek. Ve büyük misafirlerimiz var.
İkinci misafirimiz bu. Canan'dan sonraki.
Canan'dan sonra ve büyük misafirlerimiz ve kalabalık misafirlerimiz.
Bu sefer kalabalık bir grup.
3 kişi gelecek. Canan, Fazilet ve Fırat gelecek.
Akşamında Zeynep hocamız var.
Akşam Zeynep hocamız var. Bugün nereye gidiyoruz?
Bugünkü rota Tatavla. Yani Kurtuluş tarafında olacağız.
Hı hı.
Orayı gezeceğiz. Yemek turu mu, gezme turu mu <laughs> artık onu
Yeme içme deyip başlayıp ama o kilise senin, bu okul benim diye gezeceğiz.
yolda karar vereceğiz.
Tatavla eski adı Kurtuluş'un. Ben ne zamandır merak ettiğim ve bu kadar derin bir hikayesi olduğunu bilmediğim bir semtmiş. Yani video seyrettik Tatavla ile ilgili.
Dünden beri dünya kadar video <laughs> seyrettik Tatavla ile ilgili.
Tatavla ismi nereden geliyor? Sonra niye Kurtuluş oldu?
Evet, nereden geliyor öğrendin mi? Ben biliyordum da sen öğrendin mi?
Ya gerçekten mi?
Tabii biliyordum ben.
Sen biliyor muydun? Ben bilmiyordum.
Ben daha önceden gezmiştim zaten ben.
Ya!
Tatavla turuna katılmıştım. Başka bir grupla.
Beni aldatmıştın yani o zaman.
O zaman sen daha yoktun <laughs> hayatımda.
Tamam. Ben yok muyum? Ben daha doğmamış mıydım?
Sen daha yoktun hayatımda.
<laughs>
<laughs>
Tatavla Rumca at ahırı demekmiş.
Evet. Cenevizler zamanında soyluların atlarını getirip bıraktığı yermiş burası.
Yermiş. Zaten Tatavla'da Barbaros Hayrettin Paşa'nın, şimdi Fırat bizi daha şey yapacak, mutlaka bilgilendirecek.
Bilgilendirecek.
Barbaros Hayrettin Paşa'nın Sakız Adası'ndan, Rodos'tan getirdiği Rumları, daha doğrusu donanmaya kattığı, esir ettiği Rumları yerleştirdiği bir bölge, semt. O yüzden çoğunlukla eski Tatavla olarak baktığımızda daha çok Rum, Ermeni nüfusun olduğu, yani gayrimüslimlerin olduğu bir semt.
Ermeni.
O semtte bir tur yapacağız. Çok güzel hikayeler var. Tam bir mahalle hikayesi var. İnşallah güzel bir video olacak. O zaman ne yapıyoruz?
Ve gezi olacak. Takip etmeye devam.
İki Kafa Bir Rotayı takip ediyorsunuz.
Şaka herhalde dedim.
Neslihan.
Efendim, ne yapıyoruz?
<laughs> Neredeyiz?
Osman Bey.
Osman Bey'in kim olduğunu öğrendik bu arada.
Bunu öğrendik, evet, Osman Bey'i.
Evet, bu bir oturduğumuzda Osman abiden bir bahsedelim. <laughs> Osman Aga'dan bir bahsedelim. Bir de Pangaltı'dayız esasında. Osman Bey'in Pangaltı bölümündeyiz. Pangaltı'yı da öğrendik. Pangaltı abi bir İtalyan abiymiş. Değil mi?
İtalyan.
Burada Osmanlı ile ilgili güzel hikayeleri varmış.
Çapkınlıkları varmış abinin.
Çapkınlıkları varmış Pangaltı abinin. Bu bölge Pangaltı'ya gidelim, Pangaltı'ya gidelim derken bura bölge Pangaltı olmuş. Osman Bey semtinin de hikayesi Abdülmecit mi? Abdülhamit. Onun matbaasını yürüten beyefendinin adıymış.
Beyefendinin adı Kur'an-ı Kerim'i basan galiba.
Osmanlı'ya ait ilk Osmanlı'ya ait Kur'an-ı Kerim basma iznini alan tek kişiymiş. O yüzden çok zenginmiş. Semti adını böyle vermiş. Biz ne yapıyoruz?
Takipte kalıyoruz.
Takipte kalıyoruz.
Binaların işçiliği ne güzel kat katlamışlar.
Şimdi zaten 3 tane misafirimiz var. Bu misafirlerimizi <laughs> arkadan fotoğraflarını çekeceğim. Videolarını çekeceğim. Fazilet var, Canan var ve Fırat var. Biz geziyoruz. Atatürk Evi'nin giriş katındayız. Kütüphane kısmı. Osman Bey'de Atatürk Evi'ndeyiz. Yukarı çıkabiliyoruz değil mi? Teşekkürler. Şimdi yukarı kata çıkalım. Atatürk'ün kişisel odası, yatağı, Mobilyaları, şahsi eşyaları, Kurtuluş Savaşı'nı planladığı oda. Paşam merhaba. Yine kıyafetleri, çorabı, papyonu, mendili. Bir üst kata daha çıktık. Cumhuriyet sonrası İstanbul Odası. Yine atanın kıyafetleri, ayakkabıları, şapkası, sandaleti, pantolonu, smokini, bornozu, sigara tablası. Burada yine başka kıyafetlerini görüyoruz. Takımı, paltosu, yeleği. Şu kıyafet örneği.
Sen müşteri öyle mi söyleyecek?
Yeme içme turumuz başladı o zaman arkadaşlar.
Evet, kestane.
Kestane aldığımıza göre aldı mı?
Ne kadar dedi?
Boza.
Boza boza söylemedi, bakacakmışım.
Nerede boza? Nerede boza? Aman yarabbim. Yani kültürel bir gezi. Kültürel bir gezi diye başladık. Ama yeme içmeye mi döndü?
Yeme içme.
Yeme içmeye dönüştü. Bu kadar kültür yapabiliyoruz arkadaşlar. <laughs> Ya <laughs> Atatürk evine girdik çıktık ve kültür bitti.
Kültürü orada bırak.
Yavaş yavaş Kurtuluş tarafına, sokaklarına girmeye başladık. Burada bir Mahir lokantası varmış. Ünlüymüş. Ama Biz daha yerel yerlere gitmek istiyoruz. Kurtuluş'tayız ve devam ediyoruz. Burası Feriköy Mezarlığı. Hemen yolun sonundaki. Burası şu anda trafiğe kapalı bir alan. Kurtuluş ana caddesindeyiz. Tatavla'nın merkezindeyiz. Burada tamamen bir mahalle kültürü varmış eskiden Rumlarla. 1929'da büyük bir yangın geçiriyor. O yangından sonra biraz kentsel dönüşüm, birazcık çağdaş olma zamanı geliyor ve zamanla ilerliyor. Ama mahalle kültürünü yaşayabileceğiniz Tatavla'dayız. Şu anda eski bir apartmanın önündeyiz. Sümer Palas diye geçiyor. Güzel mi?
Sümer Palas en güzellerden biri. Birine ileride yine göndermiştim. Baraj Apartmanı var.
Bu Doğan Bey zamanında sanki, Doğan Bey tarihli gibi değil mi? Gibi.
20'ler daha sonra.
Daha sonra hatta. Vay.
Yani Doğan Apartmanı vesaire.
Ama çok güzelmiş. Sümer Plus.
Burada şeyin
Tarif mi? Burası Mari.
Marie.
Burada buranın en çok sokak lezzeti, ciğeri meşhur ve tam bir Rum lokantası, yani Rum lokantası kadın işletiyor. Gerçekten Marin işletiyor burayı. Hala içeride kendisi mutfakta. Yani girersek tanışabiliriz bile hatta.
Ya.
Evet.
Bu semtin
Haluk abi niye çektiğini anladı şimdi.
önemli pastane kültürlerinden bir tanesi pastaneciler Rumlar oluyormuş eskiden. Göreme Muhallebicisine gidiyoruz şimdi. Buranın dokularından bir tanesi. Yavaş yavaş gidelim. Bir çayımızı, bir kahvemizi içelim. Değil mi? Evet. Göreme Muhallebicisi 1965. Kurtuluş'un önemli lezzet duraklarından biri. Göreme Muhallebicisi'ndesin.
Evet. Yine rotayı şaşırmış durumdayız.
Evet.
Ne olacak?
Peki ne yiyeceğiz burada?
Valla burada kahvaltı türü var ama ben tatlı yiyeceğim. Çok çeşitli muhallebiler var ya.
Evet.
Yarımdan fazla olabilir.
Şerbetli tatlılar.
Ben incirli muhallebi varsa ben incirli muhallebi tercih edeceğim.
Kopya çektim galiba. <laughs>
Yani turuncuyuz ya ikimiz de şu anda.
Ha, vay vallahi. <laughs>
Ay.
Ballı kaymak da varmış ha. Alsak mı acaba?
Bu yeşiller ne?
Onlar fıstıklı.
Fıstıklı.
Fıstıklı muhallebi.
İncirli muhallebi, fıstıklı muhallebi. Başka ne var?
Damla sakızı var, portakallı var, çikolata soslu var.
Tamam. Ben incirli. Senin?
Ben şundan bir tane alsam yemeye başlasam ayıp olur mu?
Olur olur. Göreme muhallebicisindesin.
Evet.
Ve incirli muhallebi.
İncir ve neydi? Bunun incir uyutmasından farkı ne acaba? Çok güzel. Bir taraftan da story atmaya çalışıyorum.
Ay değişik bir şey.
Hayır, hiç konmuyor.
Sıcacık daha çok güzel.
Hayır. Kendisi sütte uyutuluyor. Hiç pişirilmiyor.
Şu an uyutuluyor mu uyutulmuyor mu hiçbir fikrim yok. Ama ben bitmiş durumdayım.
Çay alabiliyor muyuz?
Burayı biz 2010 yılında yaptırdık. Buradaki vitrayda o ufak gördüğünüz yeşillikler ağaçları, Kurtuluş'taki az olan yeşil seyrek ağaçları gösteriyor. Dikdörtgen ve yanına bitiş bitişik yapılan ve sonra üstüne çıkma çıkma olan şeyler de Kurtuluş'ta yapılan eski binanın üzerine çıkma yapılan binaları bir bitişik yerini en üstte de gökyüzünü gösteren bir vitray çalışması.
Özel bir vitray. Yani öyle geli şey değil, karmaşık bir şey düşünülmüş.
Evet. Yo, düşünülmüş, çizilmiş ve oraya yapılmış bir şey.
Harika olmuş. Teşekkür ederim. Siz sahibisiniz.
Ben sahibiyim. Ben torunuyum. Açak için torunuyum.
Aa, süper.
Evet.
Tamam. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de siz ilk defa geldiniz galiba.
Çok teşekkür ederim.
Evet, biz Kurtuluş'u çok uzun zamandır merak edip güzel bir binası, iki tane yan yana. Altında Kurtuluş Kafe var diyor. Şu bina da çok güzel. Yavaş yavaş Göreme muhallebicisinden çıktık. Başka bir lezzet durağına doğru gidiyoruz.
Ejder meyvesi mi vardı ya?
Oo! Yani bütün şarküteriler aşırı keyifli. Yani vitrin süsler gibi süslemişler. Yani Kurtuluş'a gelip domates, salatalık, patlıcan çektiğimi düşünmenizi istemem ama çok şık bir yer yani. Önemli lezzetlerinden biri pelit turşuları. Turşular. Çok güzel gözüküyor.
Alıyoruz mu Neslihan?
Evet, kornişon alacağım.
Siz şu şeyden içediniz mi hayatınızda?
Turşu suyu içeceğim ben.
Turşu, turşu.
Şunu pezik diyorlar ya, şu peziği içtiğiniz var mı?
Pezik ne?
Bir çeşit bir şey. Yani o
Şey, koru, şey değil mi o ya?
Kaya koruğu.
Kaya koruğu değil mi?
değil. Kaya koruğu değil bu.
Tamam, alışverişimizi yapıyoruz.
Sivas'ın.
Teşekkürler.
Harika.
Ama alacağız mı?
Alacağız. Giderken alalım. Ama şunlar tarhananın şeyi gibi olur. Bardak olur.
Bardak olur.
Ne istiyorsunuz?
Ben bamya ve erik.
Bamya ve erik.
Evet.
Mısır alacaktın.
Ama yok, vazgeçtim. Acı turşu suyu. Ödenme merhaba. Merhaba ödem. <laughs>
Ben bir de Türk kahvesi içiyorum yani. Onun dışında her günde
Teşekkürler.
Ben kornişon istiyorum.
bir tane belki.
Bir tane süt mısır istiyorum. Ay ben
Bayağı aldı gene bu.
Bundan bir tane daha istiyorum ya. Ben bundan çok beğendim onu. Neyle yiyeceğim ben onu? Ha, çatalla. Acı su istiyorum. Ne sen ne yiyorsun?
Neslihan?
Ben hiçbir şey istemiyorum.
Ben erik, mısır ve şundan istiyorum biraz.
Yeter yani.
İçeceğiz mi suyunu sonra?
Acı.
İçeceğiz tabii, acılı acılı.
Evet.
Yemek ye.
Ah.
Yanıyorum.
<laughs> Turşu suyunu, acılı turşu suyu. Benim içinde şey vardı, erik vardı. Seninkinde?
Erik, mısır ve çok güzel bir salatası var.
Ah, çok iyiydi.
Ama her şeyin sonu olduğu gibi bunun da sonu geldi.
Ama turşunun da sonu var ama yani yediğim en güzel acı, acı turşu suyuydu. Pelit. Mutlaka gelin. Şu caddesinden son duraktayız. Aya Dimitri Kilisesi'nin içine doğru girebilir miyiz acaba diye bakıyoruz. Aya Dimitri Kilisesi Kurtuluş'un, daha doğrusu Tatavla'nın en önemli kiliselerinden biri.
Tarihi
1929'daki büyük yangından sonra
1800'ler, 1850'ler genelde.
1850'lerde mi? Hayır, 1929'dan önce yapılan bir... Ha, okey.
Yukarıdaki güzelmiş.
Burası köyün şeyi, Ayazması şimdi buranın.
Ay içinde hayatım olduğu varsayılıyor falan filan diyorlar.
Kilisenin içindeyiz. Aya Dimitri Kilisesi. İçeride tadilat var. Tadilattan dolayı. Buradan çıktık. Şimdi Kurtuluş nesi? Spor kulübüne doğru gidiyoruz. Ve ondan sonra da bir ilkokula gideceğiz. Kiliseden çıktık. Şimdi yavaş yavaş Kurtuluş Spor Kulübü'ne, ki Kurtuluş Spor Kulübü en eski kulüplerden bir tanesi. Ve sonra da ne okuluydu? Rum İlkokulu gidiyoruz. Kurtuluş Rum İlkokulu 1886 tarihi yazıyor. Hala faaliyette mi?
Kurtuluş Spor Kulübü.
Kurtuluş Spor Kulübü hemen karşısında. Evet. Şuradan gösterebilir miyim? Gösterebiliyorum. Ve tam karşısında <laughs> spor kulübünün oraya geldik. Rezalet bir şey oldu. Ben buradan çekim yapacağım diye. Başka bir dünyaya geçtik gibi oldu.
Ay çok güzel.
Tatayla. Tataya.
Ben çok beğendim ama burayı. Yukarısında
Başka bir noktasındayız. Damla Dondurma Boza. Tufan Kardeşler. Varmış sadece.
Evet, küçüğü yokmuş.
Ha. Bardak şeklinde falan yok.
Bardak burada içebiliyor.
E tamam.
Yok, eve götüremiyoruz.
Ha.
Bu tatlı cinsinden. Ben içmezsin ki şey, nasıl der, tavsiye üzerine alıyorum.
Ekşiteceğim ama. Açacağım, ekşiteceğim.
Ha, sen ekşi mi seviyorsun?
Evet. Boza dedi, bu az önce
Bir tadına bakalım dedi. Evet. Neslihan al tadına bak.
Evet, bence de.
Ben de istiyorum.
Hadi
Ve bak.
Ben bunu evde ekşiteceğim şimdi.
Tatlı mı? Nasıl?
Güzelmiş ya. Bundan da mı alsam?
Ha? Alacak mısın?
Bayağı bir.
Neslihan. Alıyor musun?
Alıyor tabii ki.
Alıyorum, alıyorum. Çantamda yer açıyorum artık.
Ya şunun tadına baktılar, kaşıkladılar, dibini yaladılar. Kaşıkladım, ben kaşıkladım.
Hazır.
Bir tanesi hazır.
Yer kalmadı ya.
Bak ne güzel buzluğa koyuyor şimdi. Vay.
Ona göre yer planlaması yapmak.
Burada da tulumba var.
Yalnız şey de çok güzel duruyor.
Tulumbaya gözünü kaydır. Ya yeter yeter.
Yemeyeceğim, yok yemeyeceğim, tamam.
Mide fesadına uğrayacaksınız yakında.
Ya biz ne yedik bugün yalnız ya? Ne yedik yalnız?
Sizin esnaflığınız çok sakat. Yani biz burada bugün öldük bittik gidiyoruz yani.
Daha en baştan
Kurtuluş'ta biz
Biz kurtulamadık burada.
başladık. Nokta atışı gidip gidip duruyoruz ya.
Kurtuluş'tan çıkacağız ve kurtuluş yapacağız.
Bilmiyorum ben
Neslihan aldın, yüklendin ve parasını ödemedin mi?
ödemedi.
Harika.
Ve ben bunu
Siz de bunun parası nerede demediniz mi?
Ya ama ne bileyim
cama vurdular işte.
Vallahi. Cama mı vurdular?
ben çanta.
Geri çağırdılar bizi.
Rezalet.
Ya çanta.
Rezalet.
Vallahi onun için çantayı açtım, kusura bakmayın.
İki kafa bir rota ödemeden çıkış yapıyordu.
Kuruluş kaç? 94.
Lezzet duraklarının sonundayız. Üstün Palmiye Pastanesi. Bizim ekip içeriye girdi. Ve bakalım neler var.
Ha, bitti yani. İkramımız olmasın. Ne diyelim? Olmaz öyle.
Kızlar, artık yeme içme turumuzun sonuna geliyoruz.
Üzerine şey yapamam.
Kahve içmeye gidiyoruz artık. Bir yerde bir Türk kahvesi içelim.
Mezek şeyine bakarsınız artık.
Kuş bayağı.
Tuşba'ya.
Abi o eksik zaten.
Ha.
Tuşba'ya da bakalım.
Hayır, bakmak için bakalım.
Baba bana bak.
Tuşba'dan da meze alalım.
Zaten akşam
Ay, fincanlar.
Kahve takımı ne kadar? Şu. Türk kahvesi. Şunu okuyamıyorum.
Aa, çok güzel. İnci Pangaltı. Şimdi Tuşba'ya doğru gidiyormuşuz. Bakalım. Biz ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi yeni bir lezzet durağı Kurtuluş Tuşba Şarküteri. Burası mezeleriyle ünlü. Şimdi bakıyoruz ve neler neler var.
Artvin de var istiyorsan. Bana biraz bir yer ver.
200 gram alayım. 200 gram alayım. Tamam. Anladım, doğru söylüyorsun. 200 gram alayım.
Şunu yedin mi?
Onu biliyorum.
Mesela bu daha turşu bazlı. Ama o daha kaymaksı. Öyle diyeyim sana.
Bu da turşu gibi zaten fermente yapılıyor.
Evet.
Tabii tabii.
Aa, benim boşnak arkadaşım var da ben de onlardan biliyorum.
O ne?
Uskumru.
Hanımefendi şöyle 150 liralık oldu.
Lütfen, çok teşekkür ediyorum.
Tarama var mı? Var.
Ve en son durak neresi olabilir sizce?
Kırtasiyenin karşı sokağı.
Yıldırım Kırtasiye'nin karşı sokağından giriyorsunuz.
Meyhaneyi ara.
Meyhaneyi ara diyorsunuz ve ara meyhaneye geliyorsunuz. Neslihan, Fazilet, Canan.
Kurtuluşun son kurtuluşu. <laughs>
Şu salatayı biriniz bir anlatsın bakayım bana. Fazilet sen anlat.
Vallahi salata resim gibi bir şey. Bozmaya kıyamıyorum. Altta muhteşem bir domates var. Üstüne sosla bir soğanla bir sos yapılmış. Domates pembe ve tarlaya benziyor. Büyük ihtimal evet istiyoruz.
Beyaz peynir istiyor muyduk? Herkes istiyor herhalde.
Şahane zeytin var üstünde. Muhteşem. Resim gibi bir şey bu ya.
Tablo, tablo.
Bunun adı neydi? Avusturya salatası mı?
Avusturya salatası. Yeşil elma, patates, kapari, turşu.
Ha. O tarator.
Bu
O şey ya,
Tarama.
tarama.
tarama o tarama o. <laughs> Bizim neler o.
Wow. Bu neydi?
Topik mi?
Topik ha.
Topik böyle miydi ya?
Tamam. O neydi?
Topik böyle
Ha,
Topik
yuvarlak mı?
topik.
aslında biraz daha böyle şey olmaz mı ya?
Şu dereotlu olan neydi?
Sardalya.
Sardalya.
Onu tereyağıyla sıcak ekmekle yiyeceğiz. Hadi bitsin de yapayım yiyin hadi.
Şimdi ver bir tane sıcak ekmek nasıl yenildiğini gösterelim. Ha.
Ay sen al bunu, ben de bunu alayım.
Hemen başla, başla. Başlayın bakayım.
Efendim şöyle yapıyoruz. Hayatımcığım.
Evet.
Şöyle bu buraya böyle konuyor.
Biriniz bir konuya bir girin.
Ve şöyle yapıyoruz. Sonra da gömüyoruz.
Ver bakayım şunu sen bana. Bak beni buralarda titretme, bana titreme geliyor.
Buyurun.
<laughs> Çok ayıp ya.
Bu atom.
Bu mudur?
Budur.
Atom da mı istemişiz?
Vay. Topik mi o?
Hayır.
Ne o?
Sardalya tereyağı
Sarı.
Sardalya tereyağı bu böyle yeniyormuş.
sıcak bir de.
Sen ne yiyorsun Neslihan?
Ondan yiyorum.
Sen?
Tabii ki sardalya yiyeceğiz.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. Tamam peki. Getiriyorum bir dakika.
Haydi bakalım. Bütün günlerimiz böyle güzel olsun.
Haydi. Haydi.
Hadi bakalım. Şunu merak ettim.
Zeynep hocam hoş geldiniz.
Hoş geldin Zeynep
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hocam.
Hocam hoş geldiniz.
Beni kaydetmesen bir daha aramayacağım ben seni. Telefonlarımı açmasan beni.
Eyvah.
Zeynep hocam hoş geldin. Ben seni seviyorum.
Hoş geldin şekerim.
Ben o topa bile girmedim.
Hoş geldin şekerim.
<laughs>
Bırakayım misafir
Biz de seni seviyoruz.
İyi ki doğdun Özlem.
Siz söyleyin artık, onu da biz söylemeyelim değil mi Özlem?
İyi ki doğdun Canan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Allah aşkına bir yakın artık ya, lütfen ya.
Eli yandı, ondan ona aktar. Evet. Tam hepsini bir...
Geçen sene de İznik'teydik.
Evet. Geçen sene miydi, 2 sene? Geçen sene miydi?
Gel Özlem.
İyi ki doğdun Özlem. İyi ki doğdun Canan. Hadi 1, 2, 3. Oley.
Paylaşın.
Paylaşırız, sen merak etme.
Size.